Evet, Babadağ zirveye kadar çıktık. Daha doğrusu bin yedi yüz metredeyiz. Burası teleferiğin geldiği son nokta. Ee, biz teleferikle değil, araçla çıktık. Aracı içeriye sokmuyorlar. Dışarıda yolun kenarına park ettik. Bu arkadaşlar çekim yaparak gidiyorlar. Manzara muhteşem. Hemen altımızda Ölüdeniz var ama buradan göremiyoruz. Karşıda akvaryum ve gemiler koyu var. Solumuz olduğu gibi deniz, dağların bitiş yeri. Ama nemden dolayı çok net görünmüyor. Sağımızdaki yerleşim ne, ne olarak geçiyor bilemiyorum tam. Daha ilerisi Fethiye ve muhtemelen Çalış plajı. Evet, burada e, aşağıdaki kavurucu sıcak etkisini kaybediyor. Evet, burada sıcak ama hafif hafif bir esinti var. Esinti geldiği zaman bayağı ferahlıyorsunuz.
Bu ambulansın olduğu noktadan ileriye araçla almıyorlar. Orada park ediyorsunuz aracınızı. Evet, burada bir restoran var. Teleferiğe binilen bölüm var. Telesiyaj daha yukarıya devam ediyor. Ee, atlayanlar sanıyorum telesiyajın bittiği yerden atlıyor. Şu yukarıda da bir tesis var. Ee, bayrağın dalgalandığı yerde ama ne olduğunu ben bilemiyorum. Evet, uçuşa hazırlananlar. Bu arkadaşlar gittiler.
Yok, o köprü, şuradan köprüyü geçeceğim. Evet, dıdısını dıdısını. Tamam, bekliyorum sizi.
Evet. Dağın üstüne bir de havuz yapmışlar. Havuzda koyiler de var.
Paragliding, paragliding. I lost my passenger, I need one.
Hocayla atlayacak birisi daha hazırlığını yapıyor.
Bazen geliyor. Bazen iyi. Karar sizin. Yukarı daha güzel. Cycle geliyor, duruyor.
Evet, şu an rüzgar bekliyorlar anladığım kadarıyla.
Gidecekler. Oluyor. Baksana. Vay. Çekiyor kendi korkmaya şimdi.
Bu sefer aldı rüzgarı.
Let's go, let's go. Vay. Adam denize düşecek vallahi. Denize düşecek. Denize düşecek adam. O onlar nasıl yükseldi? Arkasında eğitmen var, o yapıyor. Şimdi sen düşersen ne yapacaksın? Arkasında eğitmen var, o yapıyor. La oraya gidiyor? Para, paraşüt yok. Yok işte. Yok.
O farklı bak. O da gitti daha öbürkü denize şey gitti salak.
bin sekiz yüzdeyiz şu an. Buradan Ölüdeniz göründü.
Yukarıda mı? Çıkın. Bu biletimle çıkın.
E, genellikle o pisti kullanıyorlar zaten ama rüzgar yönü nereden uygunsa
Evet öyle dediler. Rüzgarın yönüne göreymiş.
aynen yer değiştiriyorlar.
Siz uçtunuz mu?
Hayır. <laughs>
Oo, sis de bayağı duyuluyor. Maşallah.